Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere yine şöyle güzel çıtı pıtı bir model göstereceğim. Çitlenbik modeli. Bunu bebek örgülerinde ve bayan örgülerinde kullanabilirsiniz. Şöyle. Modelimiz dört sıradan oluşuyor. Modeli kurarken dört ilmek ve katları en sonuna da tek bir tane ilmek ilave ederek hesaplayabilirsiniz. Örgümüzün arka tarafı da bu şekilde. Şöyle. Çok güzel bir model arkadaşlar. Örmesi de gerçekten çok zevkli bir model. Şimdi ben küçük bir parçada göstereceğim sizlere. Modelimizi e, örgümüzün arka tarafından uyguluyoruz ilk sırada. Şimdi ben ilmeklerimi attım. on üç ilmek attım. Bir sıra ördüm. Bu örgümün düz tarafı. Şimdi arka tarafındayım ve örgüme başlıyorum arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane e, ipimi diğer tarafa alıp bir tane ters ilmek, pardon düz ilmek ördüm. Şöyle. Sonra şu şekilde bir tane ilmeğimi alıyorum. Şöyle dolayıp şişimden çıkardım. bir, iki, üç. Tekrar bir ilmek alıyorum. Dolayıp şişimden çıkartıyorum. bir, iki, üç. Bir ilmek aldım, doladım. Kalan ilmeklerimi de örüyorum. Bu örgümün birinci sırası arkadaşlar. Şöyle alayım. Evet. Şimdi örgümün ön tarafındayım. Şöyle. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir tane ters ilmeğim var. Ters olarak örüyorum. Burası örgümün ön tarafı arkadaşlar. Şimdi ipimi diğer tarafa aldım. Şu şekilde bakın altta ilmeğim ve doladığım e, ilmeğim. Bunun ikisini birlikte alıyorum. Şöyle. Sonra üç tane ters ilmek örüyorum. bir, iki, üç. İpimi diğer tarafa alıyorum. Tekrar şöyle iki ilmeği ajurla beraber ilmeğimi şişime geçirdim. Tekrar üç tane ters örüyorum. Bu şekilde yaptığımızda tekrar aynı ilmeğin üstüne bir defa daha dolamış oluyoruz. Bakın diğer tarafa ipimi aldım. Şu şekilde ilmeklerimi aldım ve ters örüyorum.
Kalan ilmeklerimi de ördüm. Şimdi örgümün üçüncü sırasındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım arkadaşlar. Şöyle. Burada bir tane düz ilmeğim var. Bunu ördüm. İpimi bu tarafa alıyorum arkadaşlar. Şimdi burada şişimde üç tane oldu. iki tane ajurlu, bir tane de ilmeğim. Şimdi bunun üçünü tersinden üçünü birlikte alıyorum. Bir tane örüyorum. Şöyle bir ajur doluyorum. Tekrar bir tane daha örüyorum. İpimi diğer tarafa alıyorum. Burada üç tane düz ilmeğim var. bir, iki, üç. Şöyle bakın. Tekrar ipimi bu tarafa aldım. Buradaki üçlüyü şöyle üçünü birlikte alıyorum. Ters örerek bir tane ördüm. Şişimden çıkarmıyorum. Ajur doladım. Aynı ilmeği şöyle aynı ilmeği tekrar örüyorum. Şişimden çıkardım. İpimi diğer tarafa aldım. bir, iki, üç. üç tane düzümü ördüm. İpimi bu tarafa alıp tekrar buradaki üçlüyü bakın bir tane ördüm, ters ördüm. Doladım. Aynı ilmekleri tekrar ördüm. Şişimden çıkardım. Kalan ilmeklerimi de örüyorum. Bu üçüncü sıram olmuş oldu. Şimdi dördüncü sıradayız arkadaşlar ve örgümün ön tarafındayım. Kenar ilmeğimi aldım. Şimdi arkadaşlar kenar ilmeğimi aldıktan sonra burada bir tane ters ilmeğim var. Bunu alıyorum. İkinci ilmeğin, bakın burada üç tane ilmeğim var ya. Bunun baştakinin alıyorum, yönünü çevirdim. Sonra ikisini de şişime takıp buradaki ters ilmek ve buradaki düz ilmeğimi çevirdiğim ilmeği ikisini birlikte bakın ikinci ilmeğin arka tarafından birlikte tutuyorum. Bir tane düz örüyorum. Şimdi buradaki düzü ve yanındaki ters ilmeği de birlikte tutuyorum. Şöyle. Şu şekilde. Bir tane ters örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. Tekrar bakın buradaki ters ilmeğimi alıyorum. Buradaki düz ilmeğimin yönünü çevirdim. Tekrar şişime taktım. İkinci ilmeğin şöyle arka tarafından iki ilmeğimi birlikte tuttum.
Bir tane düz örüyorum. Buradaki düz ilmeğimi ve yanındaki de ters ilmeği birlikte tutuyorum. Şöyle. Tekrar burada bir tane ters örüyorum. İpimi diğer tarafa alıyorum. Ters ilmeğimi aldım. Düz ilmeğimin yönünü çevirdim. Ve ikinci ilmeğimin arka tarafından iki ilmeği birlikte tuttum. Bir tane düz ilmek ördüm. Buradaki düzü ve yanındaki ters ilmeği de birlikte ördüm. Şimdi şu kenardaki ilmeğimi de örüyorum. Evet, modeli kurmuş oldum. Şimdi bir sonraki sıraya bakın, örgüm ters tarafında. İlk sırayı tersten, daima tersten kuruyoruz. Şimdi tekrar kenar ilmeğimi aldım. Burada bir tane düz ilmek ördüm. Bir tane ilmeği alıyorum, doladım. Bakın burada ters ilmeğim var. Bunu düz ilmeğim var. Tekrar ters ilmeğim var. Bunların üçünü de şöyle göstereyim. Bunların üçünü de düz olarak ördüm. Bu ilmeğimi aldım, üstüne doladım. Tekrar göstereyim. Burada ters ilmeğim var. Düz, ters. Bakın bu üç tane ilmeği de düz olarak ördüm. Tekrar buradaki ilmeğimi aldım, doladım. Bunları da ördüm. Şimdi ikincisinin kurulumunu da yapmış oldum. Sıra tekrarı ile modelimiz bakın şahane bir şekilde oluyor. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.